Şimdi beş değişiklik hakkı var ya takımların.
Hı hı.
Ama bu beş değişikliği üç defada yapmaları gerekiyor. Eğer o dur şey değişikliği yaptığı anda üçüncü hak doluyorsa oyunu tekrar durdurduğu için dördüncü defa durmuş oluyor.
Hımm.
Dördüncü defa durdurulmuş oluyor orada oyun.
Ama şey diyorsunuz.
Ama dört üç defa E, üç defa durdu mu oyun mesela?
İki oyuncu da belirtti diyordu. Belirtti diyorsunuz.
İşte öyle diyorlar, o üçüncü defaymış.
Bir öncesine bakalım. Tam öncesine bak, kimi çıkardı, kimi geçirdi mesela?
Bakalım değişikliklere. Böyle olmuşsa olabilir bu arada bak. Bak Beşiktaş'ın değişikliklerine bakacağız. Bu bir. Şu iki.
Cengiz Ünder iki.
Şu değişiklikteyiz zaten. Bak altmış altı, altmış yedi, iki, üç, dört.
Ama şöyle, Kartal'ı en son geçirdi kanka. Bir dakika.
Hayır hayır şöyle, o fark etmiyor kanka.
Zaten Uduokhai ile Cengiz'i
Şunun normalde üç olması lazımdı. Bunların aynı anda gireceği için. Bak mesela Galatasaray'da bak bu bir.
Kanka zaten biri giriyor biri çıkıyor ya.
Değil mi? Bir defa oyun duruyor.
Evet. Aynı anda işte geçirip çıkarmış.
Bak şu aynı anda iki.
Doğru.
Bunlar aynı anda üç.
Hı hı.
üç defa oyunu durduruyor. Bak burada bir,
İşte büyük ihtimal ondan
Haftada üç.
iki, üç, dört oluyor burada.
kaynaklı on ondan kaynaklı tekrar durmak iste durdurmak istedi de hani başla ben başlatmaması gerekiyordu orada.
İşte orada hata zaten.
Hani iki değişiklik verilmişti. Ya olabilir bilmiyorum şu an.
Bak bu değerlendirilebilir biliyor musun? Bak değişiklikleri bile aynı dakikada almamışlar.
Hı.
dört defa durmuş görünüyor oyun.